Merhaba hanımlar. Hepiniz Elşi Sepetim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu örnek mendilime, şifon örnek mendilime bir model çıkaracağım şu renklerimle hanımlar. Şöyle hanımlar. Ben alt kıvırmasını bu şekilde hazırladım. Bir miktar model çıkarmak için. Şöyle hanımlar. Evet hanımlar. Ben alt kıvırmasını şu şekilde arkaya doğru kıvırarak hazırlıyorum. Şöyle öne doğru kıvıranları da var hanımlar. Şöyle yapamıyorum o şeyi ama. Böyle hanımlar. O da doğrudur. Ee, bu şekilde alt kıvırmamı şöyle bir miktar hazırladım. Şimdi zemin rengimden şu altını büktüm. Zürafasını yaptım. İpimi de iğnemi alacağım şimdi. Evet hanımlar. Şöyle ipimi aldım. Türbentim şöyle şifon hanımlar. Ee, örnek bendili olarak kullanıyorum. Bu şekilde Şöyle şuradan başlayayım. Evet hanımlar. Ee, şöyle bu ara yolu hanımlar. Ben ilk başta ara yolundan başlamayı tercih ediyorum. Bu şekilde bir pırpırımı hazırladım. Tekrar bir tane daha hazırlıyorum. Şöyle Bir küçük bir büyük hanımlar. Tekrar şöyle 3 zürafa boşluğu bırakacağım. Böyle hemen. Şöyle hanımlar. 3 zürafa boşluğu bıraktım. şekilde. Tekrar bunu aynı şekilde. Şöyle bir küçük bir büyük iki tane pırpır hazırlayacağım. Tekrar yandaki zürafasına böyle geçiş yapıyorum. Üç zürafa boşluğundan sonra tekrar aynı işlemi yapıp iki tane pırpır hazırlayacağım. Şöyle 3 Üç zürafa boşluğundan sonra küçük bir büyük olacak şekilde iki tane pırpır hazırlıyoruz yuvamızın içine. şekilde hanımlar. Ben ara yolunu tamamlayayım. Hemen modelimle e, buradayım. Evet hanımlar. Bu şekilde ben ara yolumu hazırladım. Şöyle. Şimdi hemen yeşil ipimi aldım. Motifime başlıyorum hanımlar. Şöyle. Hemen şöyle 7 tane ara yolumu, zürafamı bırakıp şöyle 3-6-7 evet. hemen ikinciye şöyle sabitledim. Evet hanımlar. Hemen şu ipim biraz fazla. Ee, bunu altta yürüteceğim. Şöyle tuttum. Pardon. Şurada bir tane pırpır pır hazırlayacaktım. şöyle Pır pırpırımı hazırladıktan sonra şöyle tuttum. Evet hanımlar. Üç tane zürafa hazırlayacağım. Evet hanımlar. Bu şekilde. Hemen şu fazla ipimden kurtulayım. Evet hanımlar. Bu şekilde tekrar şöyle tutarak geri aldım. Tekrar burada da bir pırpırımı hazırlayacağım. Evet hanımlar, pırpırların boyları, mesela bu küçükken, bu ondan biraz fazla büyük olması gerekiyor. Yani bir küçük bir büyük böyle ilerleyecek. Bu şekilde bakın. Önceki yaptığımdan biraz büyük. Tekrar şöyle. bakın hanımlar. Bir önceki yaptığımdan biraz büyük hanımlar. Bu şekilde ayarlayın. Tekrar son zürafam hanımlar. Şöyle onu da yaptıktan sonra tepeye aldım. Şöyle tepeye alıp tepede bir tane pırpır hazırlayacağım. Şöyle hanımlar. Tepede de hazırladıktan sonra şöyle Dört tane pırpır pır hazırladım hanımlar. En son tekrar şu tepedeki yuvamın içine minikçe bir pırpır pır hazırlayacağım ve bitireceğim hanımlar. Bu şekilde. Şimdi şunu şuradan bir keseyim. Ben yakından daha iyi kestiğim için hanımlar şöyle kenara alıyorum. hanımlar bu şekilde hazırladım. Tekrar şöyle yeşil ipimden şöyle en aşağıdaki pırpırımı hemen şöyle sabitliyorum. Evet hanımlar sabitledikten sonra 3 minik zürafayla şöyle zürafa boyunda hanımlar 3 tane şu pırpırımın içine hazırlayacağım. Şöyle hanımlar tekrar geriye aldım. Şimdi sayımı bire düşüreceğim. Bu şekilde minik yapraklar hazırlayacağım hanımlar. Şöyle sonuncuya da geldim. Hemen şöyle en tepeye sabitleyeceğim. Evet hanımlar bu şekilde hemen şöyle yandakine geçiş yapıyorum. ipimi koparmadan hanımlar. Ve şöyle ters çeviriyorum. Ters çevirmemin sebebi şu gelen ipimin altta kalması. Yaprağımın altında kalması. Şöyle. Siz ters çevirmeden de yapabilirsiniz hanımlar. Yine üç minik pır pır hanımlar. Şöyle. Geriye aldım. Tepede bitireceğim hanımlar. Bu şekilde. Şimdi şu iki kalan pır da ben şu yapraklarımdan birer tane hazırlayıp hemen buradayım. Evet hanımlar. Bu şekilde ben yapraklarımı tamamladım. Hazır hanımlar. Şimdi modelimi yapmak için hanımlar lif, yip, lif ipine ihtiyacım var. Şöyle lif ipiyle model hazırlayacağım. Bu şekilde hanımlar. Lif yipi, krem renginde. şöyle hanımlar. Ip ipimi şöyle gerdiriyorum. Ve hemen şu rengimden iğneme aldım. Şöyle hanımlar. Şöyle bu iki ipimi tuttum. Lif ipiyle ee, renkli ipimi şöyle hemen şu pırpırımın içine şöyle şu minik pırpırımın içine sabitleyeceğim. Evet hanımlar, sabitledikten sonra şöyle iyice sıkayım. Açılma yapmasın. Hemen lif ipim şöyle hanımlar, düz olacak şekilde böyle. Şöyle parmağımı aldım. Bu ipimi de şöyle bir pırpır pır mesafesinde hanımlar sabitleyeceğim. Şöyle parmağımla tutunca hemen bu kadar. Şu kadar şöyle sabitledim. Hemen buraya şu ipimi şöyle parmaklarımın arasından alıp şöyle üç pırpır hazırlayacağım hanımlarım. şekilde 3 tane pırpırımı hazırladıktan sonra tekrar şu e, lif ipimi şöyle düzelterek şöyle hanımlar şöyle olmamasına özen gösterin. E, böyle düz olacak şekilde şöyle tekrar yuvamın içine sabiteceğim şöyle Tekrar şöyle sabitledim. Evet hanımlar bu şekilde. Şimdi tekrar yine aynı şekilde 3 tane hazırlayacağım hanımlar. Şu pırpır pır şeklinde olan motifimden 3 tane hazırlayacağım. Şöyle bu ipim bu tarafta kalacak şekilde. Şu lüf ipimi şöyle tuttum hanımlar. Tekrar şöyle boyunu ayarlıyorum. Evet tamam. Yine 3 tane pırpırımı hazırlayacağım. Evet hanımlar. Bu şekilde tekrar şu iki ipimi şöyle tuttum. Tekrar yuvamın içine sabitleyeceğim. Şöyle. Bu şekilde hanımlar. Şimdi ben bir tane daha şuraya hazırlayayım. Hemen buradayım. Evet hanımlar. Bu şekilde 3 tane yaprağımı hazırladım. Hemen şöyle hanımlar. Bütün iplerimi şöyle arkaya alacağım. Hemen şu iki düğüm attığım iplerimden de şöyle tutup yaprağıma şey motifimi şöyle yatırıp hanımlar bunları şöyle hep birlikte keseceğim. Şimdi hemen keseyim ben. Evet hanımlar. Şöyle kestim ben hepsini. Hemen şöyle bir çakmak yardımıyla yakacağım. Evet, şöyle yatırdıktan sonra tekrar şöyle elimle düzelteceğim hanımlar. Ve bu şekilde hanımlar. Şimdi ben şunları da bir tamamlayayım. Daha iyi anlamanız için şuradan akışlarım olacak da hanımlar onları da göstereceğim son haliyle buradayım evet hanımlar ben modelimi tamamladım şimdi şöyle ara yolunu da hemen şöyle hazırladım bir tane göstermek için şöyle bıraktım hanımlar onu göstereyim şimdi şu küçük pırpırıma şöyle ipimi aldım Şöyle bir pırpır pır hazırladım hanımlar. Evet hanımlar bu şekilde. Şimdi ben şu iplerimden bir kurtulayım. Evet hanımlar bu şekilde modelimi tamamladım ben. Şöyle de göstereyim. Evet hanımlar bu şekilde. Bu da arka kısmı hanımlar. Biraz soluk görünüyor ama aslında Aslısı öyle değil. Şimdi şöyle bu da yandaki duruşu hanımlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Bir, şöyle bir göstereyim. Tersten giden arkadaşlarım için şöyle. Evet hanımlar bu şekilde. Evet hanımlar modelim bu şekildeydi. Bana destek olmak için videolarımı beğeni, ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki yeni bir video ile görüşmek üzere. Hoşçakalın.